Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda sizlere muhteşem bilgiler vereceğim. Ölmeden önce mutlaka yapmamız gereken çok önemli zikirler var ve daha farklı şeyler de var. Bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Şöyle konuya başlamadan önce şöyle bütün kardeşlerim videoyu bir beğensinler ki videomuz öne çıksın, daha fazla kardeşimiz de bu bilgileri öğrensin. Onların öğrenmelerine de vesile olmuş olacaksınız inşallah. Şimdi ölmeden önce neler yapmalıyız? Yani hayatımızda ömrümüz boyunca şu 8-10 tane yapmamız gereken çok önemli şey var. Birincisi bir adet kelime-i tevhid hatmi. Tam 70.000 kere. Yani ömrümüzde 70.000 adet kelime-i tevhid okuyalım. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhid budur. 70.000 kere bunu yapabilirsiniz. Yapabilirseniz eğer çok çok sizin için iyi olacaktır. Ve ahirette karşınıza bunlar öyle büyük mükafatlı bir şekilde çıkacak ki iyi ki de yapmışım diyeceksiniz orada. 91 adet İhlas-ı Şerif hatmi 1000 defa. Ömrünüzde 1000 defa okumak şartıyla, yani her seferinde 1000 defa okumak şartıyla 91 kere bunu tekrarlayın. Yani bir kere 1000 yaptınız, iki kere 1000 yaptınız, üçüncü 1000, dördüncü 1000, beşinci 1000, tam 91 kere 1000 İhlas okuyun inşallah. Bunu her sene bir defa da yapabilirsiniz. Her sene 3 defa, 4 defa da yapabilirsiniz. Artık ne kadar yaşarsınız onu bilemem. Ama 91 kere İhlas hatmi yapın. 91 kere Ayetel Kürsi hatmi yapın. Bu da 313 defa okunacak. 91 defa ömrünüzde 313 Ayetel Kürsi'yi okuyun. Bunun da inanılmaz mükafatı var. İnanılmaz bereketi var. 91 adet Yasin-i Şerif hatmi yapın. Bu da 41 defa Yasin okunarak yapılacak. 91 kere ömrünüzde yapın bunu inşallah. Büyük mükafatlarını göreceksiniz. 93 gün oruç tutmak yemin kefareti için. Yani ömrünüzde Ramazan oruçları hariç 93 gün yemin kefareti için oruç tutun arkadaşlar. Şimdi mesela bir şey hakkında yemin ediyoruz farkında olmadan diyelim veya söz veriyoruz ama yapmıyoruz onu. İşte bunların hepsi bizim amel defterimize işleniyor. Bunları ortadan kaldırmak için ömrünüzde 93 gün oruç tutun arkadaşlar. İnşallah onun yerine geçer, hataların yerine geçer, hataları kaldırır. 3 aylarda oruç tutmak, Recep, Şaban, Ramazan. Yani yapabilenler 3 ay boyunca Recep, Şaban, Ramazan'ı oruçlu geçirsinler. Yani bir defa da olsa bunu mutlaka yapın diyor ömrünüzde. Recep, Şaban, Ramazan. 3 ayların tamamını oruçla geçirin. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek en az bir defa ömrünüzde Bir kere de olsa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyunuz. Bunun da çok büyük mükafatını göreceksiniz inşallah ahirette. Tesbih namazı kılmak 91 defa. Ömrünüzde 91 kere tesbih namazı kılın. Yılda birkaç defa kılınarak 91 adet tesbih namazını hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Yani birkaç seneye yayarak bunu yapabilirsiniz. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Bu ibadetleri yerine getirebilen bir kul çok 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 nasiplidir ve ahirette büyük mükafatlara erişir, büyük hayırlar görür, büyük sevaplar görür. Allah-u Teala cümlemizi ahirette yüzleri gülen kullardan eylesin, yüzleri aydınlık olan, yüzleri parlak olan kullardan eylesin inşallah. Gerçekten çok önemli, çok etkili hatimlerdir bunlar. Hayatımızda mutlaka olması lazım. Yani bir kere de olsa mesela 70.000 defa tevhid, kelime-i tevhidi okumamız lazım. Ömrünüzde 70.000 kere kelime-i tevhid var ise amel defterinizde inşallah cehenneme girmezsiniz denmiştir büyükler tarafından. Tabii en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir. İhlas suresi de çok önemli olduğu için 1000 İhlas özellikle önemli gün ve gecelerde çok etkilidir. 1000 İhlas suresi. Mesela Arefe gününde okunuyor öğle ile ikindi arası. Bu çok etkilidir. İnşallah bunlara dikkat edelim. Rabbim hepinize bunları yapabilmeyi nasip eylesin. Şimdi güzel bir dua var arkadaşlar. O güzel duayı okuyacağım. Sizler de duamıza amin deyin inşallah. Rabbim şimdiden dualarımızı makbul buyursun. Amin. Rabbim, varlığına ve birliğine inanarak huzuruna yöneliyorum. Bana verdiğin hayat için, nefes aldığım her an için, üzerimde sayısız nimetlerinle beni kuşattığın için sana sonsuz hamd ve şükürler olsun. Gözlerimle görebildiğim güzellikler, kulaklarımla işitebildiğim nimetler, ayaklarımla yürüyebildiğim yollar ve kalbimde hissettiğim huzur için sana minnettarım. Rabbim, göremediğim güzellikler, fark edemediğim korumaların ve anlayamadığım hikmetlerin için de sana teşekkür ederim. Lütfunla kalbimi ferahlat, dilimi daima şükürle süsle ve hayatımı senin yolunda bereketlendir. Her daim sana teslim olan ve her nefeste sana hamd eden bir kul olmayı nasip eyle. Rabbim, her zorlukta bir kolaylık gizlediğini, her imtihanın ardında bir hikmet olduğunu bilerek sana teslim oldum.
Darlıkta sabretmeyi, bollukta şükretmeyi bana lütfettiğin için teşekkür ederim. Bana güzel ahlak, iman ve sağlıklı bir beden verdiğin için minnettarım. Ailem, sevdiklerim ve beni destekleyen dostlarım için de sonsuz şükürler olsun. Ya Rab, beni nimetlerinle azdırma, unutturma. Beni verdiğin her şeyin gerçek sahibinin yalnızca sen olduğuna inanan ve bu bilinçle yaşayan bir kul eyle. Senin rızan için çalışan, şükürden ve ibadetten ayrılmayan bir hayat sürdürmeyi nasip eyle. Hayatımı verdiğin her nimeti hayırlı şekilde kullanarak sana daha yakın olmaya vesile kıl. Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle, bizleri affetmiş olduğun kullar zümresine ilhak eyle. Şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de geçmişlerini bağışla. Kabir azabı yaşayanlar var ise kabir azaplarını sona erdir. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.